Çukur'da bu hafta Yamaç Çukur'a dönecek mi? Efsun bebeği aldıracak mı? Cumali Yamacı affetti mi? Vartolu diziye dönecek mi? Efsun ve Yamaç aşkı bitti mi? Çukur Akın ihanetini öğreniyor mu? Hepsi ve daha fazlası bu videoda. Yamacın Çukur'a dönmesi artık çok yakındır. Yamaç Efsun'un son yaptığından sonra Çağatay'ın yanında durmak istemeyecektir. Efsun Yamaç'a bebeği aldırdığını söyleyecektir. Ancak bu tabii ki de yalandır. Çünkü Efsun Yamaç'ın o çocuğu ne kadar çok istediğini iyi biliyor. Efsun bebeği aldırdığı anda Yamacı sonsuza kadar kaybedeceğini çok iyi biliyor Efsun. Akın gün geçtikçe vicdanını bastıramayacak hale gelecektir. Her gün biraz daha zorlaşan hayatı Karaca'nın dikkatinden kaçmayacaktır. Karaca her şeyi bilse de bu durumu Sultan ve kendisinin dışında şimdilik kimse bilmeyecektir. Yamaç Çukur'a yardım etmek istese de Cumali şimdilik buna izin vermeyecektir. Üstüne bir de Yamaç'ın Selim'le ters düşmesi Yamaç'ın iyice canını sıkacaktır. Vartolu'nun yokluğunu her fırsatta hisseden Yamaç belli ki daha çok yalnız kalacaktır. Efsun'un Çağatay'a dönmesi Yamaç'ın Nehir'le daha fazla zaman geçirmesini sağlayacaktır. Yamaç ilk defa babalığı bu kadar yakından hissederek baba olacağını hayal edecektir. Yamaç Nehir'le aralarındaki soğuk rüzgarları yavaş yavaş atmak isteyecektir. Ve Nehir'le tekrar birlikte olmak isteyecektir her şeyi unutup. Sultan Cumali'nin başta olmasını istemiyor. Çünkü görüyor ki o başta olduğu sürece aile diye bir şey kalmayacaktır. Yamacın başa gelmesi ve herkesin onu dinlemesi için elinden geleni yapacaktır Sultan. Vartolu'nun gidişi Yamacı yalnız bırakacaktır. Vartolu Yamac'ın eli kolu gibiydi. Her sıkıştığında hiç sual sormadan Yamac'ın yanında olan tek kişiydi. Cumali'nin Efsun'u öğrenmesi Yamac'ı biraz da zora sokacaktır. Ancak Cumali şimdilik bundan kimseye bahsetmeyecektir. Özellikle Sultan'ın duymamasını sağlayacaktır bu olayın. Cengiz'in işleri Çağatay'a devretmesi Yamaç için hiç de iyi olmayacaktır. Çağatay Yamaç'ın yumuşak karnını görüyor ve her sıkıştığında nereye vurması gerektiğini Çağatay çok iyi biliyor. Selim ile Cumali arasında ipler iyice geriliyor. Selim artık kendi ağırlığını koymak istiyor. Küçük çocuk gibi azarlanmaktan bıktı. Kendi söz hakkı olmasını istiyor. Karaca'nın yaşadığı travma Selim'i çok yıprattı. Selim ayrı eve çıkmak isteyecektir. Sultan buna ne kadar karşı çıksa da Selim artık dediğini yaptıran biri olacaktır. Vartolu'nun vedası hakkında söylentiler olsa da şimdilik böyle bir şey olacağını sanmıyoruz. Vartolu diziye renk katan oyunculardan biridir ve yeri de kolay kolay doldurulamaz. Böyle bir ayrılığın şimdilik söz konusu olacağını bile düşünmüyoruz. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayalım. Kanalımıza abone olup bildirimleri açarak bizlere destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.